Arkadaşlar merhaba. D J I Mini üç cihazımız bugün servisimize geldi. Cihazımızın gimbal sorunu var. Müşterimiz garantisi bulunduğu için cihazı garantiye gönderiyor ve garantiden gelen cevap üzerine çok üzülüyor. Çünkü on beş bin lira fiyat teklifi veriliyor ve müşterimiz bu fiyatı uygun bulmadığı için başka servisi arıyor ve bizi buluyor. Cihazımızın gimbal sıkıştı uyarısı var. Gimbal sıkıştı uyarısı olduğunda gimbal modülümüz çalışmaz. Sadece kamera modülü çalışır. Bu nedenle gimbal hiçbir şekilde aktif değil. Sabitleme yapmıyor. Biz bunun tamir olacağını biliyoruz ve bu nedenle cihazımızın tamir işlemini gerçekleştireceğiz. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, cihazımız hazır. Cihazımızın tüm gimbal motorları aktif olarak çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı kalmadı. İlk günkü gibi ortalıyor. Ekranda gimbal sıkıştı uyarısı tamamen kayboldu ve cihazımızın gimbali ilk günkü gibi stabilize bir şekilde aktif olarak çalışmakta. Cihazımızın tüm bakım ve sorunlarını giderdik.